Evet, merhaba arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar. Bir felaket tellali olarak, yani beni birçok kişi Twitter'dan takip ettiği üzere ben hep düşüş öncesinde sizlere uyararak erken uyarı sinyali <laughs> üretebilen bir yapım var diyelim. Şimdi hatırlarsanız ben borsada bayağı bir yaklaşık 3 hafta önce Kasım'ın 20'sinden itibaren, Kasım'ın 10'undan itibaren borsa ile ilgili görünümün artık pozitif olduğunu, hatta şu bant arasında sıkışmanın bizim için bir pozitif sinyaller doğurduğunu söylemiştim. Şu 9572 puan kırılmadığı sürece bizim yukarıya gidişimizin zaten bileti buradaydı. Şimdi biz nereye geldik? Biz 10.100 puanı daha önceki burada bir gap'li açışımız vardı. Burada bir konsolidasyon süreci geçirdik, akümülasyon oldu ve burası kırıldıktan sonra 8600 puanlara kadar bir düşüş gelmişti. Şimdi buradan sonra güzel bir endeks getirisi görünüyor. Yani şuradan bakacak olursak %20'lik bir endeks getirisi mevcut. Şimdi burada yapılması gereken ya da bundan sonrası yapılması gereken şey nedir? Onu konuşmak istiyorum. Şimdi biz yükselen bir kanalın tam direnç noktasından dönmüş olduk. Şimdi buradaki tepede buraya onaya da iniyor olabiliriz. Şurada kırmış olduğumuz range'in high noktasının altına sarkma olmadığı sürece biz borsadan işte ümidi kesmememiz gerekiyor. Ancak şimdi buraya bakarak bunu yorumlayıp söylüyoruz. Şunu da göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Bizim burada yükselen bir kanal yapımız vardı ve kanalın tam direnç noktasından satış geldi ve %1,5 geri çekildi. Aslında bir kabul edilebilir seviye. Bundan sonraki işte borsanın önümüzdeki bu hafta içerisindeki hareketi yukarı yönün isteğinin sürüp sürmediğini belirleyecek. Aslında burada korkacak bir şey yok. Yani borsada artık çok bir aşağı gelip de kırılma gibi bir durumu şu anlık görünmüyor. Şu anlık sadece %20 endeks getirisinin birazcık realizasyonlarını göreceğiz. Bu da kademeli olarak nereye inecek? Öncelikle zaten bugünkü kapattığımız 10.100 seviyesi. 10.100 seviyesi bizim için önemliydi ve tam sınırda kapattık. Biliyorsunuz Pala bu şekilde kapanışları çok seviyor. Tam sınırda kapatıyor ki ertesi gün sabah açılışta işte insanlar long mu olsun, stop mu olsun, ondan sonra oradan shortlasın mı? Piyasanın O günkü aslında yön vermeye başlamadan önce birazcık bizim tepkimizi ölçüyor diyebilirim. Benim tahminim burada geri çekilme devam edecek. Yani realizasyon devam edecek. Ta ki hangi seviyeye kadar? Öncelikle 9915 seviyesine kadar. Daha sonrasında da buradaki range low dediğimiz noktaya kadar, bir önceki kırdığımız direnç noktasına, yani 9700 seviyesine kadar geri çekilme olabilir. Ama bu düşüş çok hızlı olur ama yavaş olur. Ama ben bu düzeltmenin buralarda olması gerektiğini düşünüyorum ki sağlıklı yukarıya doğru ilerleyebilelim. Eğer ki biz burada bu düzeltmeyi yapmadan gidersek hepimizin aklında bu soru gelecek. Çünkü çok hızlı giden bir yapının realizasyonları daha sert oluyor. Yani benim için kilit noktalar bu seviyeler. Özellikle benim için yarın gün kapanışı benim için çok çok önemli. Daha sonrasında ise 9900 seviyesi önemli. En sonunda 9720 puanlar bizim için önemli seviyeler. Şimdilik bunları takip etmemiz yeterli. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.